Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. 29 Kasım 2021 güncel koronavirüs tablosu covid-19 Sağlık.gov.tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de sizlere güncel koronavirüs aşı tablosunu ve vaka tablosunu yayınlamak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz güncel koronavirüs aşı tablosu olacak. Bu tablo her 2 dakikada bir yenileniyor. 13 Ocak'tan bu yana 56 milyon 233 bin 444 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. 11 Şubat'tan bu yana 50 milyon 410 bin 597 vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. Toplamda 120 milyon 265 bin 247 vatandaşımıza koronavirüs aşısı uygulandı. Bugünkü yapılan aşı miktarı 143 bin civarında. En az bir doz koronavirüs aşısı yapılma oranı %90,59'a yükseldi. En az iki doz koronavirüs aşısı yapılma oranı %81,21'e yükseldi. Saat 19.00 verilerine göre 13 Ocak'tan bu yana 56 milyon 232 bin 602 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. 11 Şubat'tan bu yana 50 milyon 409 bin 60 vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. 1 Temmuz'dan bu yana 12 milyon 164 bin 709 vatandaşımız, 789 vatandaşımıza 3. doz yani hatırlatma dozu koronavirüs aşısı uygulandı. Yine 19.00 verilerine göre toplam aşı sayısı 120 milyon 261 bin 629 oldu arkadaşlar. En az 2 doz koronavirüs aşısı olmuş 18 yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye haritasındaki dağılımını görmektesiniz. Haritada büyük bir bölümü düşük risk grubuna ait, diğer bölüm orta risk grubuna, sadece yüksek riskli gruptaki il sayımız 8 arkadaşlar. Çok yüksek riskli illerimizin sayısı da 0. Bu haritaya göre en fazla ve en az aşı hangi illerde yapılmış onları göreceğiz. İlk 10 il nasıl sıralanmış hep birlikte bakalım. En fazla aşı Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Bartın illerinde yapıldı. En az aşı Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis yüksek risk grubundalar. Ağrı ve Bayburt illerinde yapıldı. Ağrı ve Bayburt ili ise orta risk grubunda yer alıyor. Gelelim bugünkü vaka tablosuna. Bugün 358.816 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Dün ise 350.385 vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmıştı. Düne göre test sayımız 8.000 civarında artış gösterdi.
28 Kasım 2021 verilerine göre 11 Mart 2020 tarihinden bu yana 107 milyon 294 bin 192 koronavirüs testi yapıldı ülkemizde. Bugünkü yapılan 358.816 koronavirüs testleri içerisinden 24.317 vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. Dün ise 21.655 vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıkmıştı. 2500 civarı, evet, 2500 civarı vaka sayımız yükseldi arkadaşlar. 28 Kasım 2021 verilerine göre toplam vaka sayısı 8 milyon 746 bin 55'e yükseldi. 189 vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Bugün 200'ün altında gösterdi vefat sayımız, düne göre de 24 kişi azaldı. Dün 213 vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. 17 Mart 2020 tarihinden 28 Kasım 2021 tarihine kadar 76.446 vatandaşımızı koronavirüsten kaybettik. 23.273 vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Dün ise 20.007 vatandaşımız koronavirüsü yenmiş ve sağlıklarına kavuşmuşlardı. Düne göre de 3266 kişi artış gösterdi iyileşen sayımız. 28 Kasım 2021 verilerine göre toplam iyileşen sayısı 8 milyon 278 bin 610'a yükseldi. Ayrıca bugünkü vaka sayısı iyileşen sayısından maalesef 1044 daha fazla olduğunu görmekteyiz. 2 gündür vaka sayısı iyileşen sayısından daha fazla arkadaşlar. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı da 2 gündür yükselişte. Dün 390.999 iken aktif vaka sayımız bugün 391.854'e yükseldi. 855 kişi artış gösterdi aktif vaka sayımız. 391.854 vatandaşımızın koronavirüs tedavileri devam ediyor. Saat 19.00 verilerine göre dünya genelindeki vaka sayısı 261 milyon 971 bin 987'ye, dünya genelindeki iyileşen sayısı 234 milyon 840 bin 352'ye, dünya genelindeki can kaybı 5 milyon 220 bin 545'e yükselmiş oldu.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni, bir de yorum eklemeyi unutmayın. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Bir de aşı olmayı unutmayalım. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.